Evet arkadaşlar merhabalar. Adım Soysal Özsöğüt. Bu İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesi iki bin yedi mezunuyum. Bu kanalımda daha önceden böyle mesleki tecrübe aktarımı dersleri çekiyordum. Artık okul dersleri çekmek istiyorum. Dolayısıyla bir format değişikliğine gidiyorum kanalımda. Şimdi evvela şunu söyleyeyim. Bu malumunuz dersi anlatabilmek için en az yüksek lisans mezunu olmak lazım ve formasyon dersiniz. Yani bu İ M O kurs altı sıfır dokuz denizci eğitimcilerin eğitimi sertifikasının olması gerekiyor. Ben yüksek lisans mezuniyet yazımı aldım ayın on dördünde. Dolayısıyla bu ders videolarını biraz geç, geçe bırakmamın sebebi bu. Yani zaten sertifikayı almıştım daha önceden ama mezun olayım öyle anlatayım dedim. Yani yarın öbür gün hani bu kanalda sen nasıl ders anlatıyorsun diye sorulursa, eğer sorulacak olursa o zaman mezuniyet yazım. Şu şekilde de göstermek istiyorum bunları. Şöyle mezuniyet yazısı ayın on dokuzu itibariyle, on dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi bir itibariyle. Bu da benim kendi eğitimci sertifikam. Dolayısıyla yani fakültede e, ders anlatmak istesem herhangi bir sorun yok. Yüksek lisansım da var ve e, formasyonum da var. Ha, kimi fakülteler şey getirdi işte bu e, doktora ya başlamış olma şartım da hani şu an doktoraya başlamak istesem hani şeyin başvuru hakkım da var. Ama ben kendim e, şu an kıyı emniyetinde çalışıyorum. E, dolayısıyla hani bir öğretim görevliliği, akademik kariyer devamını düşünmediğim için şey yok. E, doktora sürecine henüz en azından şimdilik başvurmayı düşünmüyorum ama hani sizin de aklınızda olması açısından veya yarın öbür gün e, açıkçası biraz da hani kendimi garantiye almak açısından hani ne oldu da sen ders anlatıyorsun denirse e, gerekli sertifikalara ve yeterliliğe sahibim. E, iki bin yedi mezunuyum. E, iki bin on dokuz yılı başlarına kadar e, denizde çalıştım arkadaşlar. E, uzak yol kaptanı yeterliliğine sahibim. E, daha sonra bir, bir buçuk yıl kadar sörvey gözetim bu limanlarda e, işte süper kargoluk, draft survey, yakıt survey vesaire. E, Bu işlerde çalıştım. Daha sonra da kıyı emniyetine girdim. Şimdi e, bu videolarda, bu okul ders videolarında arkadaşlar okul öğrencileri olarak sizin izleyeceğiniz videolar sadece ders ile başlayan, yani mesela ders bir, işte çatışmayı önleme tüzüğü, ders iki çatışmayı önleme tüzüğü, ne bileyim ders bir, işte gemi stabilitesi ve yük işlem, işlemleri, sadece ders ile başlayan videoları izleyeceksiniz. Diğer daha önce çektiğim o mesleki tecrübe aktarım videoları sizle alakalı değil. Onlar yarın öbür gün zabit olduğunuz zaman, ikinci kaptan olduğunuz zaman işinize yarayacak videolar. Onları izlemeyin. Hatta e, yani şimdiden izlemeyin demiyorum, izlemeyin, mezun olduktan sonra izleyin. Çünkü e, yani denize staja çıktığınız zaman, zabit olduğunuz zaman göreceksiniz şeyleri e, her zaman böyle direkt kitaba uygun yürümüyor bizim meslekte işler. Dolayısıyla kafa karışıklığına sebep olur. O videolar sizle alakalı değil şu an için. Onlar mezun olduktan sonra işinize yarayacak videolar. Siz sadece ders ile başlayan videoları izleyeceksiniz. İkincisi, bu an anlatacağım videolar, ders videoları, okul ders videoları, hani derslerinize yardımcı olması açısından. Olur da okulda size anlatılanla bura arasında bir fark varsa siz okuldakini, hocanızın söylediği şeyi tatbik edeceksiniz. Ben burada bir yöntem anlatmışımdır. Öğretmen okulda başka bir yöntem anlatmıştır. Siz onları veya arada bir farklılık olmuştur. Siz daima okuldaki hocanın anlattığı şeyleri şey yapacaksınız, kullanacaksınız. Bu videolarda izlediğiniz zaman olur da bir işlem hatası olur, bir şey olur, herhangi bir ne bileyim kelime, mesela sancak işte yeşil diyeceğime kırmızı demişimdir vesaire, bu tarz e, kelime hataları, işlem hataları vesaire olur. Fark ederseniz, görürseniz bunları lütfen yorumlar kısmında yazın. E, ben de videonun altındaki açıklamalar kısımlarını mutlaka okuyun. Oraya işte düzeltme, şu dakikada şöyle demişim ama doğrusu budur şeklinde e, düzeltmesini yazacağım. Ha, bir videoda böyle birkaç tane çok eğer düzeltme şeyi gelirse de o zaman videonun yenisini çekeceğim, koyacağım. E, bu şekilde. Arkadaşlar açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Ama lütfen böyle ödevdi bilmem neydi vesaire bana oradan <laughs> hani ödev yaptırmaya çalışmayın. Böyle bir şey yapmam. Ee, yani o sadece aslında o ben hani daha önce gemi mesleki tecrübe aktarımı olduğu için yani hani adam olur da gemi üstünde bir şey, artık bütün gemilerde internet var. Eskiden yoktu. Hani böyle bir sıkışıldığı zaman da kullanılsın diye koyduğum bir şeydi.
Ee, ama böyle tutup ödev sormak vesaire için kullanmıyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, daha sonra peki şimdi bu mesela dersler, okul dersleri sizin için niye önemli? Çünkü okul bittikten sonra bir defa bir mesleki yeterlilik sınavına gireceksiniz. Yani zabit ehliyeti almak için e, sınava gireceksiniz. Orada bu derslerin tamamı karşınıza çıkacak arkadaşlar. Dolayısıyla mesleki dersleri mümkün mertebe şey yapın, iyi öğrenin. Bu ilk adımda karşınıza çıkacak olan, hatta şöyle söyleyeyim, yani tamam birinci zabitlik, işte zabitlik sınavına girdin ama uzak yol vardiya zabitliği. E, iki yıl, üç yıl sonra karşına şey çıkacak. Bu sefer uzak yol birinci zabitlik. E ondan sonra yine uzak yol kaptanlığı sınavında uzun yıllar boyunca karşınıza çıkacak. O yüzden okulda bunları ne kadar iyi öğrenirseniz o kadar iyi. Ee, ikincisi bu şirketler artık ortalamalara da bakıyor. Yani mesela diyelim okul mezuniyet puanı, lisans mezuniyet puanı işte iki nokta beşten aşağı olanları çalıştırmıyoruz gibi. Dolayısıyla okul ortalamanız da artık önemli. O yüzden bunları okul ortalamanızı yüksek tutmanız lazım. Ee, daha sonra yani sonuçta bu şeyler yabancı firmalarla da çalışılmaya başlandı ufak ufak. Dolayısıyla arkadaşlar yabancı firmalara gidip böyle nasıl diyeyim çok uluslu multinational gemilerde, karma personelin olduğu gemilerde çalıştığınız zaman orada da yani bu şey Türk zabitini temsil edeceksiniz. Dolayısıyla hem kendi önünüzü hem sizden sonrakilerin önünü açacaksınız ve ülkenizi temsil edeceksiniz yabancı firmalarda çalıştığınız zaman. Dolayısıyla mesleki teknik yeterliliğiniz ne kadar iyi olursa hem kendiniz faydasını görürsünüz hem de sizden sonrakiler faydasını görür. Bir diğer husus, bu okulda tuttuğunuz notları asla atmayın arkadaşlar. Kendi tuttuğunuz defterlerinizi. Yani bir kitap olur vesaire, bunları şey yaparsınız. Daha sonra edinebilirsiniz, tekrar alabilirsiniz ama okul notları dediğim gibi kaptan olduğunuz zaman olana kadar sınavlar için. Ha, bazen de yer yer e, yine şey olacak, karşınıza lazım olabilir, çıkabilir. O yüzden atmayın. Okul notlarınızı mutlaka kendi el yazınızla tuttuğunuz notları tutun. Ayrıca şu da var, bu yarın öbür gün e, yüksek lisans yapmak isterseniz e, yine lisans mezuniyet ortalamanız. Ya illa yüksek lisans dedi, işte doktora yapacağım. Ondan sonra yükseleceğim, işte doçent olacağım, profesör olacağım, akademik kariyer yapmak isterseniz bu lisans ortalamanız önemli. Yani sen sınava girdin, işte daha sonra lisans üstünü bitirdin diyelim, dört ortalamayla bitirdin ama doktorası vesaire daha üst kademelerde hiçbir zaman geriye dönük olarak değiştiremeyeceğiniz bir husus lisans ortalaması. O yüzden Planınız yoktur ama e, hayatın ne getireceği de belli olmuyor. Dolayısıyla e, lisans ortalamanızı mümkün olunca yüksek tutmak için de dersleri yarın öbür gün akademik kariyer yapmak isterseniz yine lisans ortalamanızı yüksek tutmanız gerekiyor. Derslerinizi iyi biliyor olmanız gerekiyor. Ya da arkadaşlar hani benim denizde çalışmaya niyetim yok, işte şey yapacağım, fazla çalışmayacağım, bırakacağım diye düşünebilirsiniz. Yine evdeki hesap çarşıya uymuyor bazen. Ee, olur da bir gün denizde çalışmak e, <laughs> mecburiyetinde kalırsanız o zaman e, bu mesleki bilgiler işinize yarar. Çünkü stajyerken, öğrenciyken, işte dördüncü kaptanken, üçüncü kaptanken soru sorma vakti, öğrenme vakti, hele hele stajyerken. Ama yarın öbür gün zabit olduğunuzda, hele birinci zabit kaptan olduğunuz zaman artık soru sorma vakti değil, cevap verme vakti. O yüzden e, şey, e, ne kadar iyi öğrenirseniz yarın öbür gün o kadar daha rahat edersiniz. E, evet, yani bu gemiye çıkınca dizleriniz titremesin. Evet, yani ne kadar ön hazırlığınız ne kadar kuvvetli olursa o kadar rahat halledersiniz işleri. Daha sonra arkadaşlar bu şeyde WhatsApp'ta dediğim gibi açıklama e, hakkında kısmında e, şey var. WhatsApp numaram var. Yani sadece konuyla ilgili sorarsanız, mesela bir şey oldu ve anlamadınız. Yani soru, istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz ama böyle ödev dışı soru neydi vesaire bunları sormayın. Yani ha şöyle bir şey olur, hani işte bir soru var, ben onu video çekip ortak şeye koymadıkça bir anlam ifade etmez. Yani özelden soru çözmeyeceğim. Onu en baştan söyleyeyim. Yani ama konu anlatımına dair, videoya dair veya ya şurası eksik kaldı vesaire olursa ilave etmeye dair istediğiniz kadar sınırsız soru sorma hakkınız var. Evet, hata vesaire varsa bunları yazın yorumlar kısmından, ben de açıklamalara düzeltme yazarım. Ee, birkaç düzeltme birikti mi de videonun yenisini çekeceğim. Plan bu. Evet, yani bu sertifikaları vesaire de yüksek lisansı da söyledim. Arkadaşlar bu ilk videoydu. Burada bu görüntülü kendi <laughs> görüntüm var ama bundan sonraki ders anlatımlarda sadece ekran görüntüsü olacak. Arkadan benim sesim olacak. Şey olmayacak, görüntüm olmayacak. Bu video ders sıfır, yani tanışma ve açıklamalar videosu olacak. Bunu ben bütün oynatma listelerinin başına, mesela ne bileyim bir vardiya standartları dersinin de sıfırıncı ilk videosu bu olacak. İşte bir e, gemi işlemleri yük, e, gemi işlem, gemi stabilitesi ve yük işlemleri dersinin de mesela şeyi bu olacak, açılışı ki e, her seferinde aynı şeyleri anlatmayayım diye. Kalan dersin içeriğini anlatan videolarda da sadece ekran görüntüsü olacak.
Ee, bu şekilde ilk ben çatışmayı önleme tüzüğüyle başlayacağım. Yani vardiya standartları dersiyle ilk olarak başlayacağım. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Bu açıklamalar kısmında, e, hakkında kısmında kanalın görürsünüz bu şeyler. Kanalın geliri işte sokak çocukları ve şeye, e, fakültelerde okuyan, meslek yüksek okullarında okuyan, e, ihtiyacı olan öğrenciler için kullanacağım bu kanalın gelirlerini. Öyle bir niyetim var. Yani bu ders, şu ders videolarını çekmeden önce de zaten o şekildeydi. Daha yeni e, bin kişiyi açıp o aşıp e, dört bin saat izlenme şeyini yakaladı. Yani zaten gelen rakamlar küçük ama hani yarın öbür gün bilmiyorum. Kanal büyür eder, işte bir elle tutulur bir şey olduğu zaman, mesela yattığı zaman zaten ben her ay işte yatan onları taratacağım. Öyle ekran görüntülerini açarak şey yapacağım. İşte yatan bu mesela yapılan bağışın makbuzu da bu şekilde. Yani buradan benim bir kazancım olmayacak. Ee, dolayısıyla arkadaşlar şey, yani hani ben önceki eski videolar, daha önceki o mesleki aktarım videolarında da hep söylüyordum. Yani bu şey yok. E, aman kanalımı beğenin, işte like atın, şey yapın filan demem. Ama <laughs> beğenmişseniz de beğenmeyi unutmayın ki biraz şey olsun. Yani bari millete bir faydası dokunsun. Yani çünkü hakikaten zor durumda okuyan öğrenciler var. Ee, benim hani bayağı bir süredir yardım ettiğim e, Sokak Çocukları e, Derneği e, şey yapıyorum yani. Dolayısıyla bu kanalın geliri buralara gidecek. Mümkün mertebe indirerek değil de YouTube üzerinden açarak şey yaparsanız videolar, o reklamlar karışık çıkıyor. Yani çok uzun olmadığı müddetçe mümkün, mümkün mertebe. Yani videoyu işte o reklamlarını izlerseniz bir de like atarsanız şey olacak. Yani kanalın geliri mümkün olduğunca artsın. E, durum bu şekilde. E, evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.